OPG'de merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber kafa topu görüyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Ne yapıyoruz abi bugün?
Sen ilk önce bir güzel bir kazı kazan aç, paralarını harca. İyi yaşa.
Ay. Az kalsın oynaya basacaktım. Şuradan ilk önce bir ücretsiz var.
Reklam izlemen lazım.
Sen izlemişsin.
Hangisine?
İkisini de.
Ha, ben birini izledim.
Ücretsiz paket mi?
Pakette şey kazı kazan.
He. O zaman ben bir ilk şuradan kazı kazan açayım. Ama ilk sıra sıra gideceğim. O yüzden ben reklam izleyip gidiyorum. İzledim ve geldim. Şimdi seçiyorum. Ben 12 yaşındayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Saydım. Yaşımı seçtim. Bir tane enerji içeceği. Güzel.
Zaten her zaman o geliyor zaten.
Sonra paralı açıyorum.
Trink trink hesaptan kesiliyor.
Zaten yine 12'ye seçecektim. Abi kaç elmas gelmiştir?
Ne?
Elmas geldi. Kaç elmas gelmiştir?
5.
Hayır, 20.
İyi. Onlar hepsi harcayan.
Şimdi 15. Yine 12'yi seçtim. Ya.
14'ü seç. 14 yaşında değil miyim?
Sen 14 yaşındasın. Şimdi ücretsiz bitti.
Benim için de.
Yine bir paralı elmas.
Elmastan devam et.
Paralı yine.
Tam paralıdan devam et.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Tamam. Abiminkisi bu. Abimin şansına ne geldi?
Kapak fotoğrafı aldın mı?
Ha. Kapak fotoğrafı alayım mı bunu?
Yok.
Güç engellisi. Şimdi bu da benim için. Ve bu da abim için.
Abi annem kaç yaşında? Ateşli su.
Şimdi tek tek onu mu sayacaksın? Boş ver.
Evet. 14'ten devam edeceğim.
Yok ya. Yap. 2 seç.
Eymen kaç aylık? Veya 1 yaşında değil mi Eymen?
Bir de.
1. Çünkü daha aylık. Yine doğdu da.
Ben nerede yenildim? Bak 1 yaşına girecek şurada.
Tamam yine doğdu. 11 aylık falan. Eymen'in şansına 2 kat altın 15 dakika.
Daha güzel.
Şimdi de Sude. Sude 8, 1, 2, 3.
8.
Yo 9 değil mi lan o?
8.
Efe ile aynı yaşta mı?
Evet.
Ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine en baştaki.
Niye sayıyorsun o zaman en baştakini?
Saydım, ne olur ne olmaz. Yasin kaç yaşında?
3 yok 5 olması lazım.
5 5.
Ne 3?
2, 4, 5.
Oğlum milletin yaşına göre mi açıyorsun?
Evet. Kuzenlerimi özledim, o yüzden açıyorum.
Valla normalde çok cimridir Burak. Para mara harcamaz oyunlarda ama video için harcıyor.
Şimdi kafama göre. O bizim kızlar 1 yaşında değil mi?
Oğlum Allah'ım bırak ya.
Ya ben bunu çapkın için açmıştım. 2 tane şundan geldi. Çapkın senin şansın yokmuş. Bak şimdi nasıl. Fıstık bu senin için. İyi enerji içeceği içeriz. Şimdi bir de az da paket açalım. Oo bunlar baya para. Para.
Onun yerine kazı kazan aç.
23 elmasım var. 23 elmasım var.
Boş ver, kazı kazan aç.
Oldu. Bir saniye. Evet arkadaşlar, Hamido'nun eşekleri aradı. Yani Hamit. O da yüzlerde abonesi.
154.
154. Biz daha çok.
219. Bir 220 olmadı ya.
Lütfen abone olun. Kafama göre seçtim.
PUBG videosu gelecek yakında.
Bomba, bomba gibi çocuğum bomba geldi. Hamit kaç yaşında? <laughs>
15 olması lazım.
16, 16.
16 olsaydı şey olurdu.
16, 16.
15.
16.
Hamid'in şansına bana 7 tane şey geldi.
Elmas.
Zümrüt. Şimdi açamıyorum.
Tamam artık yeter.
Elmas al diyeyim bir.
Bunlar şey. Oğlum onlar
Bir saniye. Paralı. Bizde 700 lira yok ki alalım.
700 lira sana yine vermem ben.
12 liraya güzel elmas.
700 lira 8000 elmas için 700 lira ölürüm yine vermem. Oğlum 700 lira için dünyanın şeyini alınır lan.
Ben de. 700 lira.
Şey aç.
Ne? Sen aç bunu da.
Tamam.
Dur aç. Bas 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 bas.
Güzel. İşte.
Hiçbiri yok bende. O yüzden geldi ya. Arkadaşlar şimdi PES 2020 var. Ben onu indirmeye çalışıyorum. Hafıza yok. Abi eğer M20 alırsak ilk onu çekelim.
Tamam.
Telefon alırsak. Zaten babamın...
Maç mı yapacaksın?
Evet.
Dördüncü sıraya düşmüşsün.
Ağlamıyorum. Yıkılmadım ama ayakta da değilim. Oo, oyun prosu pro crossbar.
Crossbar. Emir Pro.
Crossbar.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli.
Pro spor. Aha ben.
İki oyuncuya da süper güçle öne geçip ilk golü top alev alev.
Adam direkt gol yapıştırdı lan. Al.
Hayırdır kardeş?
Ceza sahasına doğru
Hayırdır oğlum? Ya ha.
havadan vuruş.
<laughs>
Gol! Ateşli top geliyor.
Aa, üf. Abim de kurtarıyordu bunu.
Aman Allah'ım ne kötü bir vuruş.
Aynen bu atış toplar hızlı gidiyor ya o yüzden.
Golü üstten arıyor.
Uy kaleye girdi.
Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında büyük kaleyle hayatının
Adam hile.
Hı.
en
Ha onu ben de atarım. Onu ben de atarım.
kafasını büyüttü.
Allah sana büyük kafa.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Oyuncuların süper güç kaleci kalesine geçti.
Oha kaleden sekti.
Klon geldi. Çivi gibi çaktı.
Hayırdır oğlum?
Bol gollü başladı.
Hadi vur.
Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. 45 saniyeyi geride bıraktık.
Haydi gol atalım lom lom lom.
Güzel çıkardı.
Aha.
Her şey maç yeniden başlıyor sayın seyirciler.
Oy oy oy. Oh.
Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir.
Çok şanslıyım. Çok şanssızım.
İyi vurdu.
O kaleye giriyor giriyor geri çıkıyor.
Skor 3-3.
Adam kesin hile. Adam %99.99.99 hile.
O kadar kolay değil dedi. Maç durum 4-3.
Yenilirsem kanalımı kapatmayacağım.
Ceza sahasına doğru iyi kurtardı.
Rakip kaleye yapamadığı yere kendi kalesine yaptı.
Bırak sen kendi kalene vuruyorsun.
İşte adama gol sağlıyorum.
Güzel bir kafa vuruşu.
Eğer ben kendi kaleme vurursam gol atmış sayıyorum kendimi.
Güzel çıkardı. Vakit geçiriyor. Büyük top basıldı.
Hadi be.
Güzel şut. Bu maça yürek dayanmaz.
Ay Bırak ya.
Bir saniye.
Aman Allah'ım, top nerede?
Aa.
Gol! Top görünmezken gol attı. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta son anlar.
Hadi canım.
Hayır ya. 2 saniye daha.
Bir saniye.
Dedim şimdi.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ya o son gol giriyordu. Tam kaleye girdi ya.
5 sayıyorum lan ben ona. 5 sayıyorum.
Kaç gol attıydın?
İlk defa bir videomda yenildim. Hayırdır oğlum, el kol hareketi niye yapıyorsun? Hayırdır. İki kere de bir kazı kazan açayım. Canım çekti. Gözüm kapalı.
Facecam koyamıyoruz. İnadına mı açıyorsun lan?
Evet.
Kapak fotoğrafı aldın değil mi?
Yok, almadım. Videodan alırsa.
Oo.
Büyük top vardı zaten. Bakayım güçleri. Hepsi bitik. Şu var, şu var, şu var. Mesela şu bende yok muydu?
Demek ki bitmiş. Ama stadyum 3 diyor.
Senin matematiğiniz 5 5 stadyum 5.
Ha 3 gibi gözüküyor. O yüzden dedim.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.